Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Putin'i çok kızdıracak. Rusya'ya en ağır darbe vuruldu. Avrupa Birliği Komisyonu Rusya'dan petrol ithalatının yasaklanmasını içeren yeni yaptırımlar teklifinde bulundu. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa Parlamentosu'nda Rusya'ya altıncı yaptırım paketini açıkladı. Von der Leyen, Rus petrolüne yasak öneriyoruz. Rusya'dan ham petrol tedariğini altı ay içinde, rafine edilmiş ürünlerin tedariğini ise yıl sonuna kadar aşamalı olarak sona erdireceğiz. Yaptırımlar paketinde Sberbank'ın ve diğer büyük bankaların da SWIFT'ten çıkarılması var. Devlete bağlı üç büyük yayın kuruluşunun da Avrupa'da yayın yapmasının yasaklanması da pakette yer alıyor. Kıymetli izleyenler, bugüne kadar Avrupa Birliği Komisyonu'nun yaptığı yaptırımlarla Rusya adeta köşeye sıkışmıştı. Şimdiki verilen teklif paketinde ise eğer oylanır ve kabul ederse Rusya petrol konusunda büyük bir darbe yemiş olacak.